Hadi. Hadi Ata. Hadi. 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 Hadi oğlum. Ne? <laughs> Hadi hadi. Nasıl yapıyorsun? Nasıl? Bir daha yap, bir daha. Bir daha yap Ata, bir daha yap, bir daha yap. Bir daha yap Ata.
Suyu da sabun yaparken boşa akıtma.
Hadi. Hadi aç ağzını aç. Aç Ata. Ata. Ata, abiler gidince keyfin mi kaçtı? Ha? Ata.
Ata bak ben geldim. Ata bak.
<laughs> Yap yap hadi.
Ben gidiyorum, bay bay.
Gitme gitme.
Şöyle bir poz vereyim.
Ata.
Gitmedi.
Abi birazcık toplayalım.
Hadi hepiniz bir dil çıkarın. Ata sen de, sen de Ata. Yap hadi. Ata hadi.
Dur şöyle yapayım.
Ata hadi. Hadi. Heh, ha, bozuldu. <laughs> Hadi.
Hadi Ata, Ata. Hadi dilini çıkar.
Hadi.